Öldü.
Ne oldu kızım?
Atatürk öldü biliyor musun? Atatürk öldü.
Bilmiyormuş anneciğim, söyle babana.
Atatürk öldü biliyor musun?
Çok mu üzüldün anneciğim? Kim söyledi anneciğim sana Atatürk'ün öldü?
Öğretmenim.
Öğretmenin söyledi. Çok mu üzüldün anne?
Ölmüştü.
Çok mu üzüldün anneciğim?
Ölmüş ama.
Olsun anneciğim, bize bu vatanı bıraktı Atatürk. Teşekkür ederiz ona, değil mi?
Ama öldü.
Ama anneciğim bak, bizim için bu vatanı bıraktı.
Ne olmuş kızım?
Atatürk ölmüş.
Kim dedi babacığım?
Öğretmenim.
Başka ne dedi anneciğim?
Acaba seni
Çok mu üzüldün? Nasıl ağladın kız?
ağladı kendimi. Ben ağladım ama çok üzüldüm.
Çok mu üzüldün? Film mi seyrettirdi size?
Dedim bitti artık.
Nasıl ölmüş babacığım?
Çok üzülmüş olursanız şimdi diyemeyiz ama.
Hı?
Sevemeyiz onu.
Şimdi sevebiliriz.
Hayır öldü. Sevemeyiz.
Tamam anneciğim.
Nasıl ağladın babacığım sen?
Çok üzüldüm ama çok ağladım. Arkadaşlarım da ağladı.
Tamam anneciğim.
Çıkartmıyorum.